Şuna bak. Aa! Şey Ferb, bu ilk bu bir tuzağımızdı. Huu, şuraya bak. Depo. Aradığımızı bulduk.
Oh, onları bir yakalasam. Bu kadar yeter. Ciklet mi? Hmm, tabii ya. Hepsi de eski bayat cikletlermiş.
<laughs> Aa, bu da bitti sayılır. Çok az bir şey kaldı. Ornitorenk Peri, zamanlaman mükemmel. Mükemmel derken inan bu kez samimi söylüyorum. <laughs> Yararı yok Ornitorenk Peri. Onu delemezsin. Bunu çok özel bir maddeden yaptım. Gerçek kötülük malzemesiyle uzay çağı polimerleri karışımı. Barajda biriken bütün suyu okyanusa açılan atık su kanallarına bırakacağım. Böylece denizin suyu yüzde iki oranında yükselecek. Kıyıda bulunan evlerin ilk sırası sular altında kalacak ve onlar kumsala dönüşmüş olacak. <laughs> Barajdaki suyu boşaltmak için tahtayı metal gibi çeken bir ışın icat ettim. Evet, adı Tahtator. Sen gelmeseydin işim çoktan bitmişti. <laughs> Şuna bak Peri, bu benim boya fırçam. Birkaç dakika önce elimden düşürdüğüm boya fırçası. Onu benden almak ister misin? İstersen bir dene bakalım. <laughs> Elveda sana Ornitorenk Peri. <laughs>
Ova, Tagu, Sayem. Buradakilerin hepsi sahte. Halkı kandırmak için. Kim bilir belki de mumya diye bir şey yoktur. Bekle. Şimdi geliyorum. Yani demek ki... Aa!
Phineas!
Aa! Aa!
Vay canına, bu kadar korkunç olacağını ummuyordum. Kim bilir o sargıların altında ne öfkeli bir ruh yatıyordur, öyle değil mi? Bayağı korktum. Bir şey söyleyeyim mi? Buraya mumya aramaya geldik ve onu almadan gitmeyeceğim. Hadi şunu alalım. Baksana Ferb. Kendi mumyamız oldu. Onu eve nasıl götüreceğiz peki?
İşte böylece bitti. İşte cihaz çalıştı. <laughs> Hatta bence mükemmel çalışıyor. Ornitorenk Peri, saf kötülükten oluşan balonumu delmeyi başardın mı? Oh,